Eğitime Dair kanalına hoş geldiniz. Final serimize devam ediyoruz ve bugün e, Avrupa coğrafyasının en dinamik, en sıcak bölgelerinden birine, Akdeniz Avrupa'sına odaklanıyoruz.
Merhaba. Evet, gerçekten de çok özel bir bölge.
Özellikle de iki ülke var radarımızda, İtalya ve İspanya. Hani ikisi de Roma mirasını taşıyor. İkisi de o meşhur Akdeniz ikliminin keyfini sürüyor.
Kesinlikle.
Ama coğrafyalarına bakınca geceyle gündüz kadar farklı karakterler görüyoruz. Biri o bildiğimiz zarif çizme gibi denize uzanırken, diğeri sanki kendini koruyan yüksek bir kale gibi.
Çok güzel bir benzetme bu.
İşte bu temel coğrafi farkın bu ülkelerin ekonomisinden turizmine her şeyini nasıl şekillendirdiğini bugün birlikte çözümleyeceğiz.
Harika bir başlangıç noktası. Çünkü genelde bu iki ülkeyi Akdeniz ülkesi diye aynı sepete koyarız. Hani güneş, zeytin, tarih.
Aynen öyle.
Evet, bunların hepsi doğru ama işin derinine inince coğrafyanın onlara bambaşka senaryolar yazdığını görüyoruz. İtalya'nın hikayesi ülkeyi bir omurga gibi yaran dağlarla yazılmış, İspanya'nınki ise ülkenin tam kalbine oturmuş dev bir plato tarafından. Yani iki farklı yapı, iki farklı kader demek.
O zaman ilk durak Çizme olsun. Hadi İtalya'ya gidelim. Haritaya baktığımda ilk gördüğüm şey, ülkenin kuzeyini Avrupa'nın geri kalanından kesip atan o devasa duvar, Alpler.
Kesinlikle. Alpler sadece bir dağ sırası değil. İtalya için hem bir kale duvarı hem de bir hayat kaynağı. Ama İtalya'yı asıl tanımlayan yapı, Alplerden sonra başlayıp çizmenin burnuna kadar uzanan Apenin Dağları.
Ülkenin bel kemiği gibi değil mi?
Tam olarak o. Ülkenin tam ortasından geçen bir bel kemiği. Ve bu bel kemiği ülkeyi coğrafi olarak ikiye bölüyor. Ama asıl ekonomik mucizenin yaşandığı yer bu iki dağlık kütlenin arasında sıkışmış olan o verimli arazi, Po Ovası.
İşte burası çok ilginç. Çünkü İtalya dediğimizde aklımıza hep engebeli araziler, tepeler, yamaç köyleri geliyor. Ama ülkenin bütün ekonomik motoru aslında bu dümdüz ovada çalışıyor.
Aynen öyle. Po Ovası İtalya'nın ekonomik kaderini belirleyen bir coğrafi lütuf. Şöyle bir düşünün. Kuzeydeki Alplerden eriyen kar suları sayesinde müthiş bir hidroelektrik potansiyeli var.
Enerji kaynağı yani.
Tabii. Dağlardan inen alüvyonların oluşturduğu inanılmaz verimli topraklar sayesinde tarım patlamış. Ve konumu sayesinde Orta Avrupa'ya açılan bir ticaret kapısı.
Bu üçü bir araya gelince Fiat'ın neden Sicilya'da değil de Torino'da olduğunu anlıyorsunuz.
Ya da modanın kalbinin Milano'da atmasını.
Kesinlikle. Sanayi devrimi adeta bu ovada patlamak zorundaydı. Nüfusun neredeyse yarısı, yani beşte ikisi, ülke toprağının küçücük bir kısmını oluşturan bu ovada yaşıyor.
Bu durum o meşhur kuzey-güney ayrımının da temelini oluşturuyor sanırım. Bu bana hep ilginç gelmiştir. Yani Po Ovası'nın zenginliği ortada ama güneyin de binlerce yıllık tarihi, inanılmaz bir turizm potansiyeli, harika tarım ürünleri var. Coğrafya tek başına bu devasa uçurumu açıklamaya yetiyor mu?
Coğrafya tek başına yetmez ama fitili ateşleyen şey o. Po Ovası'nın düzlüğü ve kaynakları kuzeyde sanayiyi, ticareti ve zenginliği beslerken, Apenninlerin engebeli ve e, geçit vermez arazisi güneyi büyük ölçüde izole etmiş ve tarıma dayalı, daha içe kapalı bir ekonomiye mahkum bırakmış.
Hı hı.
Bu ekonomik ayrım zamanla o kadar derinleşmiş ki bugün artık kültürel olarak da iki İtalya'dan bahsediyoruz. Farklı lehçeler, farklı mutfaklar, farklı yaşam tarzları, hepsinin kökeninde o coğrafi başlangıç noktası var.
Bir de İtalya'nın altında sürekli hareket eden, adeta fokurdayan bir kazan var. Ülke jeolojik olarak oldukça hareketli bir bölgede. Haritalarda gördüğümüz o sakin çizme aslında yerin altında hiç durmuyor.
Hiç hem de. İtalya, Afrika ve Avrasya levhalarının çarpışma ve sürtüşme alanında. Bu da onu jeolojik olarak Avrupa'nın en arızalı yerlerinden biri yapıyor.
Volkanlar da bu yüzden mi?
Elbette. İşte o yüzden kıtanın en meşhur aktif volkanları Sicilya'daki Etna'sı, Napoli'nin tepesindeki Vezüv'ü hepsi gelip İtalya'ya toplanmış. Ülke adeta sürekli kaynayan bir kazanın üzerinde oturuyor. Bu durum bir yandan depremler, volkanik patlamalar gibi korkunç riskler barındırıyor. Vezüv'ün Pompei'yi nasıl yok ettiğini hepimiz biliyoruz.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Bu jeolojik aktivite aynı zamanda bir zenginlik de getiriyor. O meşhur San Marzano domateslerinin lezzetinin sırrı da bu topraklarda diyorlar.
Kesinlikle. Volkanik küllerle zenginleşen topraklar, mineral açısından o kadar yoğundur ki dünyanın en lezzetli tarım ürünlerinden bazıları burada yetişir. Yani o jeolojik risk aynı zamanda ülkeye inanılmaz verimli topraklar hediye etmiş. Bu İtalya'nın o meşhur ikilemidir. Tehlike ve bereket her zaman iç içe.
Bu kadar çeşitliliği bir arada barındıran bir coğrafyanın turizmde bir deve dönüşmesi de kaçınılmaz sanırım. İtalya'da hem Alplerde kayak yapıp hem de güneyde denize girebiliyorsun. Arada da Roma, Floransa, Venedik gibi yaşayan müzelere uğruyorsun.
Bu çeşitlilik İtalya'nın en büyük kozu. Turizm potansiyeli inanılmaz katmanlı. Bir yanda Roma, dinin, tarihin, siyasetin merkezi olarak başlı başına bir dünya.
Diğer yanda Venedik ve Floransa gibi sanat ve estetiğin şehirleşmiş halleri var.
Sadece şehirler de değil.
Tabii ki değil. Kuzeyde, Courmayeur gibi merkezlerde kış turizmi, Liguria ve Amalfi gibi kıyılarda yaz turizmi, Garda ve Maggiore gibi göllerde ise daha sakin bir doğa turizmi var. Yani İtalya, yılın üç yüz altmış beş günü ülkenin her köşesinde farklı bir kitleye hitap edebilen, yaşayan, nefes alan bir turizm makinesi.
İtalya'da gördüğümüz gibi ülkeyi boydan boya kesen bir dağ silsilesi, Apenninler, kuzey-güney ayrımını körüklemiş ve ülkeye uzun, denize dönük bir karakter vermiş. Şimdi İspanya'ya baktığımızda ise neredeyse tam tersi bir durumla karşılaşıyoruz.
Tam tersi, evet.
Orada dağlar bir bariyer değil, ülkenin merkezindeki dev platoyu çevreleyen bir duvar görevi görüyor. Bu içe dönük yapı, İspanya'nın hikayesini tamamen farklı bir yöne çevirmiş olmalı.
Tam olarak öyle. İspanya'nın coğrafyasını anlamak için ülkenin tam ortasına konmuş devasa yüksek bir masa hayal etmeniz lazım. İşte bu masa Meseta Platosu.
Meseta.
Evet, ülkenin geri kalanı sanki bu masanın etrafına dökülmüş gibi. Bu yüzden başkent Madrid, deniz seviyesinden yaklaşık altı yüz elli metre yükseklikte ve Avrupa'nın en yüksek başkentlerinden biri. İnsanlar İspanya denince aklına hep sahilleri, güneşi getirir ama aslında ülkenin kalbi yüksek, sert ve karasal iklime sahip bir yaylada atıyor.
Bu gerçekten şaşırtıcı. Yani ülkenin merkezi aslında bildiğimiz Akdeniz ikliminden çok uzak. Yazın kavurucu sıcak, kışın dondurucu soğuk.
Aynen öyle.
Bu durum ülkenin geneli içinde inanılmaz bir iklim çeşitliliği yaratıyor olmalı.
Hem de nasıl? İspanya, Avrupa'da iklim çeşitliliğinin belki de en dramatik yaşandığı ülke. Birkaç saatlik araba yolculuğuyla İrlanda'yı andıran yemyeşil, bol yağışlı kuzeybatıdan, yani okyanusal iklimden,
Yeşil İspanya diyorlar oraya, değil mi?
evet, Yeşil İspanya, oradan çıkıp Sahra çölünü aratmayan kurak ve sert iç bölgelere, yani karasal iklime geçebiliyorsunuz. Sonra da güney ve doğu kıyılarına inip o bildiğimiz tipik Akdeniz iklimine ulaşıyorsunuz.
Bu keskin geçişlerin sebebi ne peki?
Sebebi yine dağlar. Kuzeydeki Pireneler ve Kantabriya dağları, Atlas Okyanusu'ndan gelen nemli havayı bir duvar gibi tutup iç bölgelere geçmesini engelliyor. Bu yüzden İspanya'nın kuzeyi yemyeşil kalırken iç kısımlar kurak kalıyor.
Peki bu içe dönük, merkezi plato ve etrafındaki dağlık yapı sanayi ve ekonomiyi nasıl etkilemiş?
İtalya'da sanayinin kalbi Po Ovası'ydı. İspanya'nın Po Ovası neresi?
İspanya'nın tek bir Po Ovası yok. Sanayi daha çok kıyılarda, özellikle de kültürel kimlikleri çok güçlü olan iki özerk bölgede yoğunlaşmış durumda. Kuzeydoğu'da Katalonya ve kuzeyde Bask bölgesi.
Barcelona ve Bilbao. Aynen. Katalonya'nın merkezi Barcelona, limanı ve Avrupa'ya yakınlığı sayesinde tekstil, otomotiv ve yüksek teknoloji merkezi olmuş.
Bask bölgesinin merkezi Bilbao ise zengin demir yatakları sayesinde tarihsel olarak metal ve makine endüstrilerinde güçlenmiş. Yani sanayi, merkezdeki platodan ziyade dünyaya açılan pencereler olan bu kıyı bölgelerinde gelişmiş.
Tarım konusunda da benzer bir durum var sanırım. Özellikle zeytinyağı ve şarapta bir dünya devi İspanya. Hatta şöyle bir şey duymuştum. Raflarda gördüğümüz pek çok şık İtalyan markası zeytinyağı aslında İspanya'dan tankerlerle gidip İtalya'da şişeleniyormuş.
Bu harika bir nokta ve coğrafyayla doğrudan bağlantılı. İspanya'nın geniş ve güneşli arazileri, özellikle güneydeki Endülüs bölgesi, onu dünyanın en büyük zeytin ve zeytinyağı üreticisi yapıyor. İtalya'nın arazisi daha butik, daha özel üretime uygunken İspanya endüstriyel tarıma çok daha elverişli.
Anladım.
Aynı durum şarap için de geçerli. Valencia çevresindeki sulu tarım alanları da narenciye ve sebze ihracatında ülkeyi bir güç merkezi yapıyor.
Ve gelelim turizme. İspanya'nın bu alandaki küresel liderliği gerçekten akıl almaz. Ülkenin devasa bir iç kesimi var, Meseta, ki burası turiste pek hitap etmiyor. Ama buna rağmen adamlar tüm turizm kozlarını o daracık kıyı şeridinde ve adalarda oynamayı başarmışlar. Bu inanılmaz bir odaklanma başarısı değil mi?
Kesinlikle bir başarı hikayesi. İspanya, coğrafi dezavantajını bir stratejiye dönüştürmüş. Ülkenin sert iç coğrafyasını bir kenara bırakıp tüm enerjisini Costas dedikleri Akdeniz kıyı şeritlerine yönlendirmiş.
Costa Brava, Costa del Sol.
Aynen. Costa Brava, Costa Blanca, Costa del Sol gibi markalaştırdıkları bu bölgeler tüm Avrupa için adeta bir güneş, kum, deniz cenneti haline geldi. Bununla da kalmadılar. Akdeniz'deki Balear Adalarını, yani Mallorca'yı, Ibiza'yı bir parti markasına, Atlas Okyanusu'ndaki Kanarya Adalarını ise kışın bile gidilebilen bir sonsuz bahar destinasyonuna çevirdiler.
Yani aslında turiste sattıkları şey İspanya değil, İspanya'nın özenle seçilmiş ve paketlenmiş bir versiyonu. Şehir turizmi de cabası. Madrid ülkenin merkezi, ulaşım ağı ama asıl vitrin hem sanayi devi hem de Gaudi'nin mimarisiyle eşsiz bir kültür merkezi olan Barcelona.
Aynen öyle. İspanya, coğrafi çeşitliliğini turizmin her alanında bir avantaja dönüştürmeyi başarmış bir ülke. Kısacası coğrafyasının en çekici kısımlarını parlatıp dünyaya sunma konusunda bir usta.
Peki, bu iki Akdeniz devini karşılaştırdıktan sonra tabloya tekrar bakalım. İtalya'nın uzun, denize dönük, dışa açık coğrafyası ve onu bölen dağları kuzeyde bir sanayi devi yaratırken güneyi farklı bir kaderle baş başa bırakmış.
Evet.
İspanya'nın içe dönük, yüksek bir platoya sahip kalesi ise sanayi ve turizmi kıyılara itmiş, merkeze bambaşka bir kimlik vermiş. Yani başlangıçtaki sorumuza dönersek, evet, aynı denizin çocukları olsalar da coğrafya onlara tamamen farklı yollar çizmiş.
Çok güzel bir özet.
Bu, coğrafyanın sadece haritadaki çizgilerden ibaret olmadığının, bir ulusun ekonomisini, kültürünü ve ruhunu şekillendiren canlı bir güç olduğunun kanıtı.
Kesinlikle.
Ve bu iki örnek, coğrafyanın bir kader olmadığını ama aynı zamanda görmezden gelemeyeceğin kadar güçlü bir başlangıç noktası olduğunu gösteriyor. Bu antik peyzajların modern ulusların nasıl şekillendirdiğini gördük. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Acaba bizim yaşadığımız bu hiper bağlantılı dijital dünyada coğrafya hala bir ülkenin kaderi üzerinde aynı güce sahip mi?
Hmm, düşündürücü bir soru.
Yoksa teknolojiyle, ticaretle bu coğrafi kaderi aşmayı nihayet başarıyor muyuz? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru.
Gerçekten de öyle. Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler. Final serimizin son adımında da Doğu Avrupa bölgesine geçeceğiz. Orada da bambaşka bir coğrafi doku bizi bekliyor olacak.
Ben teşekkür ederim. Orası da çok ilginç bir bölge, evet.
Eğer bu bölümü faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sınava hazırlanan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğitime Dair kanalını izlemeye devam edin.